Bak bak sen.
Efendim emriniz?
Payitaht günleri hızlı başladı Robert.
Kaçıyor.
Bitirin işini.
Yok dayı. Bulamadık.
Biz de kaçırdık elimizden. Asaf, sen Söğütlü'ye pansuman yap.
Geç kardeşim geç.
Nerede bu, nerede? Orada Nadir Bey, yürü.
Payitaht şaşılacak kadar küçük bir yermiş ha? İkimiz de biliyoruz. Beni canlı ele geçirmek zorundasın.
Haklısın. İyi yetişmişsin. Bakalım ötmek için daha ne kadar dayanacaksın?
Merhaba kuzen.
Robert hain değil.
Tetkik ettin mi?
Evet. Haber ver gidip alsınlar. Osmanlı hafiyelerinin elinde.
Kime haber vereyim? Kim alabilir ki?
Heckler. Ona haber ver.
Heckler. Tamam.
Gel.
Haber geldi efendim. Robert'ın Abdülhamit'in hafiyelerince yakalandığını söylediler.
Demek hain o değilmiş.
Ben derim ki biz birbirimizi hiç yormayalım. Sen vermen gereken malumatları ver, biz bir tetkik edelim. Eğer doğruysa seni affedelim.
Birazdan gelecekler.
Kim gelecek?
Göreceksin. Benden hiçbir cevap alamadan beni buradan götürecekler.
O vakit vaktimiz az. Biz sorguya başlayalım.